Aa, ne oluyor ya?
Anne! Anne! Aman!
Ne oluyor Tuğçe?
Anne! Anne!
Ne?
Ponçik! Tripodu! Yemiş! Ne yapacağım? Anne, anne ne yapacağım?
Hadi be.
Ya şaka yapmıyorum anne.
Onu yediyse nasıl yemiş? Nasıl yemiş?
Abla.
Ne yapmıyor? Hep gezip gezip duruyor.
Anne. Anne şey.
Ne var?
Hani video çekiyorduk ya, adı neydi?
He. Tripod mu?
Heh, evet, tripodla video çekebilir miyim lütfen?
Tamam hadi git çek. Dersin ne olacak?
Onu
Onu birazdan yaparım.
Arkadaşlar şu hale bak. Tripodu yemiş. Bu ne? Arkadaşlar ya. Video çekemeyeceğim. Anneme şimdi ne diyeceğim?
Aa, ne oluyor ya?
Anne! Anne! Aman!
Ne oluyor Tuğçe?
Anne! Anne!
Ne?
Ponçik! Tripodu! Yemiş! Ne yapacağım? Anne, anne ne yapacağım?
Hadi be.
Ya şaka yapmıyorum anne.
Onu yediyse nasıl yemiş? Nasıl yemiş?
Abla.
Aa, sapına bak, sapı orada kalmış. Tuğçe, onu yediyse benim şarj cihazlarımı da yemiştir. Bakacağım şimdi onu nasıl cezalandırıyorum bak. Onu nasıl cezalandırıyorum? Aa, şarj cihazıma burada. Aman Allah'ım, benimkileri de yemiş. Şimdi ben onu nasıl cezalandırıyorum bak.
Ponçiği atmasın diye ponçiği fırına koyacağım. Hadi kaç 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 kaç. Ya koydum. Nefessiz kal.
Nerede? Bakacağım şimdi. Burada mı? Yok. Nerede bu? Bakacağım. Şimdi onu nasıl atıyorum bak evden. Nereye? Tuğçe buraya gel. Tuğçe buraya gel. Nereye koydun bakacağım onu. Nereye koydun? Ponçik. Bir türlü bulamıyorum. Nereye gitti bu? Kedinin de sesi de yok ya. Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada Tuğçe? Ponçik'i bulamıyorum. Ponçik nerede?
Değil mi?
Nerede Ponçik? Nerede? Ponçik nerede?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Evet bilmiyorum.
Karnım acıktı, akşam yemeği yiyeceğim ben. Hadi. Yemek yiyeceğiz.
Anne bana da koyar mısın ya?
Koyayım tamam hadi. Isıtayım. Hı? Güzelce ısıtayım bakalım yemeği. Ondan sonra karnımızı doyuralım.
Tuğçe yardım et, Tuğçe yardım et. Yanıyorum burada, yardım et Tuğçe.
Eyvah! Ponçiği fırına atmıştım. Yemek de istemiştim. Eyvah! Ne yapacağım? Ponçik gitti ölecek mi ya? Ne yapacağım arkadaşlar? Yardım edin. Ne yapacağım ya? Gel, gel kuzum, gel, gel, gel. Ay kuzum yandı sandım. Ay yandım sandım.
Tuğçe ya, tamam tamam.
Ne oldu? Çok özledim.